YouTube kanalıma hoş geldiniz. Doğanın içerisindeyim, böyle kucaklıyorum. Hem doğayı kucaklıyorum hem sizi kucaklıyorum böyle bak. Ah, bahar geldi, yaz geldi, ortamlar şenlendi. Efendim, sorularınız var. Özellikle de bizim uygulamadan, Adile Sor uygulamasından yoğun olarak gönderdiğiniz sorularınız var. Bir konuya çok takıldığınızı görüyorum. Dolayısıyla papatyalarıma bu konuda biraz bakış açısı, bir pencere açmak, hani size farklı bir kafa yapısı sunmak istiyorum. Çünkü dişi enerji konusunda son dönemde gelen soruların sayısı artıyor. Dişi enerji. Şöyle sorular geliyor. Hocam erkekler neden bana hep cinsellik amacıyla yaklaşıyor? Ve onlara sorduğum zaman da diyorlar ki senin dişi enerjin çok yüksek. Dayanamıyorum, arzuluyorum, sana doğru yürüyorum, koşuyorum falan. Hocam ne yapmam lazım? Bu başlık altında çok fazla soru gelmeye başladı arkadaşlar ve şimdi vakti zamanı gelmişken size birazcık bu konulardan bahsetmek istiyorum. Günümüzde bir erkeğin günlük hayatı içerisinde en zor karşılaştığı konu dişi enerji. En nadir, en zor bulunan. Çünkü genelde bugün kadınlarda da baktığımız zaman birçok kadında inanılmaz yüksek bir maskülen enerji var. Erkeksi tavırlar, işte argo konuşmalar, yani bazı kadınlar böyle. Bakıyorsun hareketleri falan hep böyle kamyoncu gibi, işte sana emir veriyor, şöyle yapacaksın, böyle yapacaksın falan, sürekli yapman gerekenleri söylüyor. İş hayatında da özellikle böyle kadınlarla çevriliyiz. Çok fazla dişi enerjiden uzaklaşmış papatyalarım var. Şimdi bir erkek böyle bir durum içerisinde çevresindeki kadınlarda da yoğun bir maskülen enerji olunca ister istemez dişi enerjiyi aramaya başlar. O zarafeti, o inceliği, o yüksek kadın gücünü, kadın yaratıcı gücünü aramaya başlar. Çünkü erkek çevresinde, iş hayatında erkeksi kadın arkadaşları olsa bile özel hayatında dişi enerjiyi arar. Eğer sizin dişi enerjiniz yüksekse üç sıfır dört sıfır öndesiniz. Büyük bir avantaj çünkü günümüzde anlattığım gibi çok nadir bir durum. Fakat kaçırdığınız bir nokta var. İşte ben bu videoda bu noktayı size aktarmak istiyorum. Çünkü birçok kadının bunu bilmeye ihtiyacı var bence. Dişi enerjiniz olması kötü bir şey değil. Sırtlan erkekler veya alfa olup yine de size yoğun bir arzu hisseden erkeklerin size sadece cinsellik amacıyla yaklaşmalarında bütün kontrol sizde. Top sizde yani, bu oyunu siz oynayacaksınız tamamen. Çünkü sizin davranışlarınız adamın bakış açısında belirleyici olacak arkadaşlar. Tamamen belirleyici olacak. Siz nasıl davranırsanız bir erkek size onun bir adım ötesine atamaz. Bunu kaçırıyorsunuz, bunu unutuyorsunuz. Her zaman için şunun altını çizmek istiyorum. Sınırları çizdiğiniz zaman karşınızdaki insana, bakış açınızı, davranış tarzınızı ortaya koyduğunuz zaman yapabileceği hiçbir hareket yok. Ona hiçbir alan bırakmazsınız. Şimdi burada yaptığınız en büyük hatayı söyleyeyim. Ve daha önce bunu hiç açıklamadım bu videodan önce. Şimdi çok güzel bir ortamdayız. Sizleri çok seviyorum. Bana sorular gönderiyorsunuz. Yardımcı olmak istiyorum. Bu ortamda bunu açıklayacağım bak.
Yaptığınız en büyük hata şu. Sınır çizerken cinsellikten sonra sınır çizmeye çalışıyorsunuz. Yani bazı kadınlarda şöyle bir bakış açısı var. Ya biz bir cinsellik yaşayalım. Sonrasında ben ciddi bir ilişki istediğimi, işte ne bileyim yoğun bir ilişki istediğimi, gelecek planlarımı ben bu adama anlatırım. Ama önce bir şeyler yaşansın. Bütün hatanız burada. Bakın erkek dünyasından bu kadar video paylaştım bu kanalda. Şimdi size bunu aktarmak gerekiyor. Hatanız burada. Çünkü bir sınır çizecekseniz eğer bu cinsellikten önce olmalı. Bir konuşma, bir ifade etme, kendini beyan etme durumu olmalı. Mesela örnek veriyorum. Ya canım evet karşılıklı yoğun bir arzu içindeyiz. Ama benim seninle paylaşmak istediğim bazı şeyler var. Çünkü ben hayatımda şu dönemde bir karar verdim. Yoğun, duygulu, içten, samimi, sıcak bir ilişki yaşamak istiyorum. Bu ilişkiden emin olmadan, senin bana karşı yaklaşımından emin olmadan herhangi bir şekilde cinsellik muhabbetleri de yapmak istemiyorum. Şunu unutmayın, hep unutuyorsunuz. Cinsellik muhabbeti yaparsanız hani sexting diyorlar, işte ne bileyim böyle cinsel yazışmalar, bir şey isimleri var bunların mesajlarda falan. Bunları yaptığınız zaman çok net olarak söyleyeyim, bu iş cinselliğe gider. Başka bir yere gitmez, oraya gider. Kendinizi kandırmayın. Açık ve net dürüst bilgi veriyorum size. Dolayısıyla bu muhabbetleri yaptığınız zaman olayın sonra yatak muhabbetine gitmesi normal. Hiç girmeyin oraya. Yani buna engel olmak istiyorsanız eğer, öyle bir amacınız varsa buraya hiç girmeyin. Baştan bunun önünü keseceksin ve konuşmanı yapacaksın. Duygusal, yoğun, derin bir ilişki istiyorsan bunu söyleyeceksin adama. Sert bir üslupla değil. Yumuşak bir şekilde. Bu senin talebin. Sen istediğin gibi bir ilişki yaşayabilirsin. Karşındaki insan sana saygı duyar. Bu kadar. Duymak zorunda. Ama kendinizi ifade etmeyip sonra cinsellik yaşandıktan sonra da bir sınır çizmeye ya da bir ayar vermeye çalışıyorsunuz. Bütün hata burada. Ve o zaman çok geç kalmış oluyorsunuz. Çünkü artık yapacak bir şey yok. Adamın bir bakış açısı oluşuyor. Biz erkekler şöyleyiz. Bir bakış açımız oluştuğu zaman bunu değiştirebilmek çok zor. Erkek kafa yapısı böyle. Yani işte ağaç yeşildir, çimenler çok güzel, bahar geldi. Bir bakış açım oluşuyor benim, tamam mı? Onu değiştiremezsin sen kolay kolay. En baştan sen bana eğer ağacı bambaşka bir renkte gösterirsen ben de öyle düşünmeye başlarım. Bu kadar basit. Sizin sınırlarınızı koyduğunuz zaman ortaya bir ilişkinin başlangıcında o noktadan itibaren o adam size karşı böyle farklı manevralar yapamaz. Çünkü sizin burada kendinizde bütün kontrolün olduğunu unutmamanız lazım. Bütün kontrol sizde. Tanıştın birisiyle, çok güzel, yoğun ve derin bir ilişki istiyorsun. Adam da sana güzel bir duygu hissettiriyor. Fakat diyorsun ki benim dişi enerjim çok yüksek, adam bana sürekli cinsellik muhabbeti yapıyor. Yapabilir. Ama peki sen ne yapıyorsun? Buna karşı bir dur diyor musun? Ya ben de kendimi tutamadım. <laughs> Böyle muhabbetleriniz var. Bana yazıyorsunuz uygulamadan, Adile Sor uygulamasından. Telefona indirip bana gönderiyorsun.
Ben bunları okuyorum. Diyor ki mesela, hocam ben de kendimi tutamadım, işte böyle bir şeyler yaşandı aramızda falan. Şimdi ben nasıl ayar çizerim? Ya çizmeye çalışırsın ama en baştan yapsana. En baştan de ki biz henüz birbirimizi tanımıyoruz. Tanımamız lazım. Biraz zamana ihtiyacımız var. Bir sohbet, bir muhabbet, bir çay, kahve, bir gezmek. Karşındaki insan nasıl birisi? Sen bunu bilmiyorsun ki. Hemen işte yoğun duygular, yoğun arzular. Şimdi burada yanlış anlayanlar olabilir. İnsanların cinsellik yaşamasına karşı değilim. İsteyen istediğini yaşasın. Benim davam bu değil yani. Beni ilgilendirmiyor orası. Ama o kadar çok yüz binlerce bana soru geliyor ki. Hocam böyle bir olay yaşadım, yanlış yaptım, şimdi nasıl düzeltirim? Ben o insanlara yardımcı olmaya çalışıyorum. Yoksa isteyen ilk gün tanışır, cinsellik yaşar. O benim meselem değil. Beni ilgilendirmiyor orası. Bunu söyleyeyim. Şimdi bir sınır çizmek istiyorsanız ve özellikle dişi enerjinizden dolayı adamlar size hep bu amaçla geliyorsa kendinizi çok fazla üzmeyin. Güzel bir şey. Sizi arzuluyorsa bir erkek, demek ki o en önemli konuyu aşmışsın sen. Arzu yaratabiliyorsun. Bir erkekte arzu yaratabiliyorsan kendine aşık edersin. Bir erkekte arzu yaratamıyorsan sadece arkadaş olur seninle. Onun için arzu yaratma olayı her kadının yapabildiği bir şey değil. Sen orayı beceriyorsun. Dişi enerjin çok yüksek. Çok güzel. Olumsuz bir durum yok. Ve üstelik hala bütün kontrol sende. Yani sen ilişkiyi istediğin gibi yönlendirebilirsin. Adam arzuladığına göre zaten sana şu şekil bakacaktır böyle. <laughs> Komutları sen veriyorsun artık. Senin istediklerini yapacak o. Çünkü arzu hissediyor. Ama sen orada arzulayan adamın cinsellik muhabbetlerine izin veriyorsan, o tip mesajlaşmalara izin veriyorsan ve onun huyuna suyuna gidiyorsan artık senin çekici bir tarafın kalmıyor. Burayı kaçırmayın. Çünkü diyor ki aa tamam istediğim gibi takılıyorum. Sen orada sınırları koyacaksın. Birçok kadınla çalıştım. Yani on beş bine yaklaşıyor neredeyse iki bin on senesinden beri. E şimdi ben şunu görüyorum. Sınır koyma olayı hala büyük bir problem ülkemizde. Birçok kadın sınır koyamıyor. Yalnız kalmamak için işte ne bileyim bir adam buldum işte kaçırmayayım, kaybetme korkusu falan, evlilik baskısı falan falan. Şimdi bu sınırları koyamadığınız zaman söylediğim gibi o dişi enerjiden hep aslında iyi bir şey olan, büyük bir avantaj olan bu dişi enerjiden hep sıkıntı yaşarsınız. Dolayısıyla sizin bunu bir avantaja çevirmeniz için dişi enerjinin yanına bir sınır, bir mesafe, bir şey, bir soğukluk hafif, bir gizemli kadın, bir mesafeli kadın, bir her şeye evet demeyen kadın imajı çizmeniz lazım. Ve özellikle de onun için ben ilişkide başlangıçtan sonra otuz gün kuralını koydum. Yani birisiyle tanıştıktan sonra ilk otuz gün cinsellik muhabbeti yapmayın dememin sebebi bu. Size tavsiye niteliğinde bir şey bu. Yani adamın ciddiyetini görmek istiyorsanız cinsellik muhabbetine izin vermeyin ya.
O zaman anlarsın duygusu var mı yok mu anlarsın. Çünkü birçok erkek ilk başta arzu hissedecek sizinle tanışan. Ama onu duyguya nasıl çeviririm? İşte bu şekilde dur diyerek. Cinsellik muhabbeti istemiyorum. Ben derin yoğun bir ilişki istiyorum. İşine gelirse diyeceksin. İşine gelirse. İşine gelmiyorsa güle güle yapacaksın. Senin karizman burada. Senin güçlü kadın imajın burada. Bunu unutuyorsunuz. Dolayısıyla hatalar yapıp sonra hocam nasıl düzeltirim? <laughs> Hocam bir takım sıkıntılar var, nasıl düzeltmem lazım? Bana böyle sorular gönderiyorsunuz bizim Adile Soru uygulamasından. Şimdi arkadaşlar bakın buradaki mantığı çözdüğünüzü düşünüyorum. Çünkü detaylı da anlattım. Yavaş yavaş tane tane anlatıyorum. Çözdüğünüzü düşünüyorum. Ve bunu uygulamanız halinde, yani biraz da irade gerekiyor. Sabır, irade. Kadınlarda en az olan şey zaten sabır. Sabırsızsınız yani duygusal anlamda. Hadi hemen olsun. Hadi hemen bana aşık olsun. Hadi hemen evlenme teklif etsin. Hadi bu adamı hemen aşık eden bir cümle söyle hocam falan. Ama sabır bütün başarıların anahtarıdır. Bu nedense hep unutuluyor. Sabır yoksa, emek yoksa hiçbir şekilde yemek yok. Bu böyle. Dolayısıyla biraz mücadele, biraz sabır. Başarılı olacaksınız. İnanıyorum size. Çünkü taktikler veriyorum. En güzel ortamlardan sizinle güzel bilgiler paylaşıyorum. Ve zaten şunu da unutmayın. <laughs> Yoğun güneş geliyor böyle, biliyor musun? <laughs> Şunu unutmayın. Sizi sevdiğimi hiç unutmayın. Sizi çok seviyorum. İtiraflar Show'da birçok yerde bir araya geliyoruz. Çok sorulduğu için onu da söyleyeyim. Bu hafta şimdi cumartesi akşamı Eskişehir var. İtiraflar Show'da Eskişehir'deyiz. Eskişehir'i böyle özlemle bekliyorum. Çünkü bir süredir gidemediğim bir şehir. İlk defa İtiraflar Show yapacağız. Bütün bilgileri Biletix'ten bulabilirsiniz. Biletix'te biletler satılıyor. Cumartesi akşamı Eskişehir. Sonra yirmi beş Mayıs Ankara, otuz Mayıs İzmir ve ondan sonra turnemizi şimdilik bir noktalıyoruz. Çok yer gezdik. Antalya mükemmeldi. Denizli çok güzeldi. Manisa harikaydı. Bodrum'dayım şu an. Bodrum müthişti dün akşam. Yani İtiraflar Show'da herkes eğleniyor. Hocam nasıl bir şey? Gel gör. Sürprizlerle dolu. İlişki, evlilik, ayrılık her şey var. Eski sevgili konuları her şey var. Gel gör. Anlatılmaz yaşanır. Kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz.